Çobanın ceketi sökülmüş. Ağa hanımına demiş ki hanım şu bizim marabanın, çobanın ceketi söküldü, onu dik. O da almış ceketi. Burada yer var orada. Hocam oraya geçin. Geçin orada rahat edin. Yer varken. Hanım da almış, lalettayn dikmiş. Ağa ceket almış ki kendi çobana teslim edecek. Bakmış ki ceketi çok diki, o yırtığı çok kötü bir şekilde dikti. Hanım demiş bunu niye böyle kötü diktin? Adam demiş, ağam demiş. Sanki senin ceketin, çobanın ceketi. Demiş bunu sök yeniden dik. Bunu çobanın ceketi demeyecekler. Ağanın hanımı dikti diyecekler. Şimdi yani ağara, ağaya layık bir şekilde, ağalaya layık bir şekilde dik. Ya Rabbi biz layık değiliz. Senin Rahman ve Rahim esmanın ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği surette layık değiliz. Rahmaniyetine layık bir şekilde bizlere rahmet eyle ya Rabbi. Ve fehimna esrare Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi Bismillahirrahmanirrahim'in sırlarını anlamayı bizlere muvaffak eyle. Ve fehimna, fehmelemeyi bizlere nasip eyle. Kema yeligu bi rahmaniyetike. Rahmaniyetinin hürmetine ya Rabbi. Amin.